Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Bolat, Balıkesir Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü 2. sınıf 2. öğretim. Ben bugün sizlere yönetim ve organizasyon dersinde iş geliştirmeyi anlatacağım. İş geliştirmede bugün size iş geliştirme nedir, nerede başlar, amacı, alanı, kapsamı, iş geliştirmenin planı nasıl yapılır, iş geliştirmede müşteri, piyasa ilişkileri nasıldır, bunları anlatacağım. İş geliştirme nedir? İş geliştirme departmanı bugün birçok şirkette olmazsa olmaz bir departmandır. Bu departmanın amacı şirketin misyon ve vizyonunu genişleterek var olduğu pazarlardaki etkisini artırıp yeni pazarlara girmesini sağlamaktır. İş geliştirme departmanı bir nevi danışmanlık yapar. Bu departman müşteriler, pazarlar ve ilişkiler arasındaki etkileşimleri birleştirip büyümek için fırsatlar oluşturur. Bir yandan şirketteki satışları arttırmak için yeni ürün ya da hizmet geliştirip yeni müşterileri portföye katar. Bir yandan da yeni iş ve pazar alanları yaratıp şirketi hedefe yaklaştıracak işler peşinde koşar. İş geliştirme nerede başlar? İş geliştirme işin tam olarak başladığı yerden itibaren başlar. İş geliştirmemizin amacı rekabet gücünü arttırmak veya korumak için yapılır. Bu tüm süreçleri kapsar. İş geliştirmemizin alanları. İş geliştirme için uzun vadede değer oluşturma aracı diyebiliriz. Yani sürekli büyüyen organizasyonun başarılı olması için uzun vadede planlar, fırsatlar sunulmasıdır. Bugün kazandığımız her şey yarın kolayca elimizden gidebilir. Bu yüzden uzun vadedekilerin değeri, yeri kaçınılmazdır. İş geliştirmemizin kapsamı satış geliştirme, dağıtım geliştirme, üretim geliştirme, kaynak geliştirme, operasyon geliştirme. Bunların hepsinin uzun uzun tanımı var. Ben size kısaca şöyle bahsedeyim. Satış geliştirme, ürettiğimiz ürünün satışını geliştirmektir. Yani satışını geliştirme nasıl yaparız onu? Pazarlamasını geliştiririz. Pazarlamasını geliştirdikçe ürünü daha çok satarız. Bu yüzden satışını geliştirmiş oluruz. Dağıtım geliştirme bu lojistik alanı da kapsamaktadır. Dağıtım alanlarını genişlettikçe, onları ileri bir seviyeye, bir üst seviyeye çıkardıkça dağıtım olanaklarını genişletmiş oluruz. Üretim geliştirme, ürettiğimiz ürünün üretimdeki bütün olan her şeyi kapsar. O bütün uğraştığımız her şeyi iyileştirip daha da iyi bir şeye getirdiğimizde ürünümüzü geliştirmiş oluruz ve üretimimizi geliştirmiş oluruz ayrıca. Kaynak geliştirme, kaynak ürettiğimiz üründeki kullandığımız bütün kaynaklar, sonrasında kullandığımız bütün kaynakları hepsini bir üst seviyeye, daha iyi seviyeye çıkarttığımızda kaynağımızı geliştirmiş oluruz. Operasyon geliştirme, ürettiğimiz üründeki dağıtımı, müşteriye ulaşması, dağıtılmadan önceki bütün olan durumlar, bunların hepsi bir operasyondur. Bunların hepsini bir üst seviyeye çıkardığımızda operasyonumuzu iyileştirmiş, geliştirmiş oluyoruz.
İş geliştirmemizde önemli noktalar şunlardır. Pazar araştırması. Pazar araştırmasını iyi yapmalıyız ki hangi pazarda ne eksik var, biz hangi pazara girebiliriz veya hangi pazara nasıl girebiliriz? Bunlar çok önemlidir. Fizibilite çalışmaları. Yani bu işi yapacaksak fizibilite çalışmamızı çok önemli yapmalıyız ve dikkatli en ince ayrıntısına kadar yapmalıyız. Stratejik analiz. Strateji iş geliştirmede çok önemli bir iş aracı. Yani stratejini iyi belirlersen, bu stratejiyi iyi uygularsan başarılı olursun. İş modeli tasarımı. Uğraştığımız işin bir model olarak tasarımını yapmalıyız ve ona göre hareket etmeliyiz. Pazarlama stratejileri. Bu çok önemli. Girdiğimiz pazarda nasıl bir pazarlama stratejisi uygulamamız gerekiyor? Bunu çok iyi belirlememiz gerekiyor. Satış stratejileri. Satarken ürünü nasıl satacağız? Müşteri nasıl bir satış bekliyor senden? İletişim ağı geliştirme. Tabii bu çok önemli. Müşteriyle olan iletişimin internet üzerinden olabilir, birebir iletişimin olabilir. Mesela şöyle örnek vereyim. Birçok yerde hani selamlaşırken selam verme, vücut dilleri farklı oluyor. Bunları hani gittiğin ülkede nasıl bir selam verme şekli var, nasıl bir şeyden hoşlanırlar, nasıl bir şeyden hoşlanmazlar, kim el tutmaktan, kim öpüşmekten falan hoşlanmıyor. Bunları bilirsen hani iletişim şeyini geliştirmiş oluyorsun. Business to business ilişkisi yöntemi, müşteri ilişkileri yöntemi. Müşteriler. Müşteriler iş geliştirmede bizim en önemli neyimizdir? Noktamızdır. İş yapmak için olanak sağlayan piyasaları var eden asıl unsur müşterilerdir. Müşteriler ürünler, hizmet ve benzeri şeyler için para öderler. Belki ürünün müşterinin aradığı özelliklere sahip değildir. Belki ürünün mükemmel değildir ama müşterinin haberi yoktur. Ne sattığını bilmiyordur. Burada iş geliştirmenin yapacağı iş ortaya çıkıyor. Her bir müşterinin tek tek kapısını çalıp ürünü tanıtmak, onları haberdar etmek gerekir. Müşterinin isteklerini araştırıp ona göre ürün geliştirmek gerekir. Belki bir gün doğal müşterinin değildir ama müşterinin almaya adaydır. İş geliştirme planı nasıl yapılır? Daha çok müşteriler üzerine yapılır, müşteriden bahsetmişken. Hedef müşteri kitlesi kimler? Öğrenciler olabilir, yaşlılar, gençler olabilir. Hedef müşterilere ne satılacak? Müşterilere nasıl ulaşılacak? Müşterilerle ne zaman temasa geçilecek? Bu iş için çalışanlar uygun mu? Müşteriler bu ürünü neden alsın? Müşterilere nasıl ulaşılır gibi sorulara cevap verirsek bu iş geliştirmede müşteri üzerine başarılı olmuş oluruz. Piyasalar. Müşteriler çeşitli pazarlarda bulunurlar. Yani müşterilere ulaşmak için yeni pazara girmek gerekir. Örneğin Amerika'daki pazara odaklanıp Londra'daki pazarla ilgilenmezsek oradaki müşteriye ulaşamayız. Yani yeni pazara girip yeni müşteriye ulaşmak için fırsatların belirlenmesi uzun vadeli değerlere ulaşmak için bir adımdır. Yine tüm bunlar iş geliştirmenin kapsamı içindedir.
İlişkiler iş geliştirmede. Gezegenler ve yıldızların onları yörüngelerinde tuttuğu için yer çekimine güvenmeleri gibi başarılı bir iş geliştirme çabası da güçlü ilişkilerin altında yatan bir temele dayanır. Bu temelde güvene, saygıya, birbirlerinin değerini benimsemeye dayanır. Bu da uzun vadeli değerleri etkinleştirmek için altyapı oluşturur. Ortaklarla, müşterilerle, çalışanlarla, basınla olan ilişkiler güçlü bir iş geliştirme çabası için oldukça önemlidir. Bu da iş geliştirme ilişkilerinde çok iyi olmanızı gerektirir. Ben Ömer Faruk Bolat. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.